Hep böyle bir YouTube bırakıp bir büfede işe girmeyi düşünmüşümdür. Sanırım bu videoda o hayalimi gerçekleştirebileceğiz. Bugün büfede çalıştığımız bir korku oyunu oynayacağız. Bu tür korku oyunlarının devamı için bu videoya iki yüz elli like bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz de alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bakın, YouTube'u bırakıp büfede çalışmamı istemiyorsanız kanalıma abone olun. O zaman oyunumuza başlayalım. Gün bir. Nasıl bir serüven olacak? Değişik bir havası var oyunun. Bakalım ne bekliyor bizi. Burada ocağımız var. Çalıştıramıyoruz. Burada sosis ekmekleri var. Burada hamburger ekmekleri var. Burada kahve kapları falan filan var. Bıçak. Kendime sokup öldüreyim kendimi falan. Neyse boşverin. Lan saplandı. What the fuck? Telefon çalıyor. Açalım. Merhaba.
Hey çocuk, ben Michael, senin patronun. Sadece buradaki ilk gününde iyi şanslar demek istedim. En sonki adam çok fazla durmadı ama senin duracağında umutluyum.
Dedi.
O bu bölgedeki paranormal olaylardan şikayetçiydi. Ve bir gün işi bir anda bıraktı gitti. Onun hakkında hiçbir şey duymadım bir daha. Duvarlara bazı notlar bırakmış.
Onları çok önemseme diyor ama ben önemseyeceğim. Eminim o adam haklı.
Herhangi bir tarifte yardıma ihtiyacın olursa masadaki yemek kitabını kontrol edebilirsin. Ve herhangi bir malzemeye ihtiyaç duyduğunda depo odasından alabilirsin.
Dedi.
Saat on ikide kapatıyoruz. Kapıları kilitlemeyi unutma.
Dedi ve son olarak kapattı. Burada depomuz var. Bu ne? He, bu şey, şalterler var burada. Kesin birisi ışıkları kapatacak, eminim bundan. Yani korku oyunu oynamış biri olarak biliyoruz. İlk siparişimiz geldi bu arada. Oo hanımefendi, ne haber? Konuşalım. Hey, seni buralarda görmemiştim. Sen yeni çocuk olmalısın. Yani geceleri çok yalnız dolaşmam ama şu an çok açım. Bir tane hot dog uçağı alabilir miyim lütfen? Dedi. Nasıl bir hot dog? Normal hot dog istiyor. Yani içine bir şey koymayacağız sanırım. Buradan bunu koyalım. Hot dogumuz nerede? Ha, dolapta yani. Normal olarak dolapta. Alalım. Dolabı kapat. Bunlar şey olmasın. Boşa elektrik yakmasın. Koyalım masamıza. Şimdi bunu nasıl pişireceğim? Böyle mi pişiriyorum? Yani doğal olarak pakette pişirmeyeceğimize göre. Yani muhtemelen bunu keserek açacağız. Nasıl keseceğim? Kesemiyorum. What? Fırlatarak kesiyoruz bir şeyleri. Şimdi buradan pişirelim. Hatta acaba birkaç tane pişirsek sorun olur mu? Depolayarak pişirsek sorun olur mu bilmiyorum. Ama depolayacağım bunları ben yine de. Hayır, bir tane sosis ekmeğin arasına girmiş. Şunu kenara al. Lan attım. Şunu da kenara al. La aşağı atıyorum hepsini. Umarım mikrop bulaşmıyordur onlara. Bu da pişti. Hepsini aşağı attım. Bazıları değişik değişik yerlere gittiler. Aa, böyle koyabiliyormuşum. Ben malım.
Vay canına!
Neyse, koyalım bunları masaya. Ben sadece fırlatabildiğimizi düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. E yine yere attım ya. Tabii tabii. Öpüp başımın üstüne koyacağım seni. Bu ekmek heba oldu. Bu ekmeği camdan fırlatıyorum. Ee, buradan yeni bir ekmek alıyorum. Şuraya koyayım. Diğer sosisle birleşmesin. Buradan arasına nasıl koyacağım? Arasına koy. Ee, heh, koydum. Al ablacığım. Teşekkür ederim. Bu çok lezzetliydi. Te işte burada. Üstü kalsın dedi. Paramız... Oo, dolarlara bak. Ding ding ding.
Ya abi ilk günden ışıklar gitmesin ya. Neyse şuradan açabiliyorsak güzel. İyi güzel aç. Aa! Yüreğime indi. Abicim ilk saatlerden niye jumpscare veriyorsun bana? Dur şunu da pişireyim bari. Bir tane orada kalmasın. Lan niye beni korkutuyorsun böyle? Müşteri gel, müşteri, müşteri. Müşteri gel. Barack Obama, Mbappe, IShowSpeed. Neyse tamam, şakaları yapmamam gerekiyor. <laughs> Özür dilerim. Hey adamım. Bana bir burger ver. Peynirli. Tamam. Burger da mı yapıyorduk lan biz? Lan yandı bu ya. Al şunu. E şuradan ekmeğimizi koyalım. İçeri gidip dolaptan burger alalım. Burger eti alalım. Şunu şuraya koyalım. Bunu açalım, bekle. Şöyle. Tamam. Bunu da buraya sap. Lan yere saplandı. Dur. Üstüne basacağız şimdi. Koy şuraya. Bunu pişir. İkisini birden pişireceğim. Sana bir double cheeseburger yapayım abicim. Double cheeseburger geliyor abicim. Bekle abicim. Limon koyayım mı çocuk adam? Pişti bu bu arada. Bunu... Lan atma işte ya. Ek tövbe tövbe nimetleri yere atıyoruz. Al abi bunu görmedin sayıyorum. Tamam mı? Koy şunu şunun arasına. Ne istiyordun? Bir de peynir koymamı istiyordun. Peynir nerede abicim? Geliyorum abicim. Gelmek üzereyim. Burada peynirimiz var. Peynir de dolapta doğal olarak. Peyniri masaya koydum. Şunu al bıçağı. Fırlat bıçağı. Açtık. Sana bir tane de peynir koydum. Fazladan malzeme koymak isterim ama valla bizim müessesemiz anca bunu kaldırabiliyor abicim. Yani küçücük büfeyiz görüyorsun. Al abicim. Sen bir hayat kurtarıcısın. Seni diğer çocuktan daha çok sevdim. İşte burada. Birazcık da bahşiş bıraktım oraya diyor. Eyvallah abicim. Ha bak bu sefer bir şey olmasın bak. Yeni müşteri istiyorum. Yeni jumpscare değil, yeni müşteri istiyorum. Bu arada önceden pişirdiğimiz şeylere verebiliyormuşuz. Bu çok iyi oldu benim için. Çöp var burada. Burada bir şey var mı? Buralara girilmiyor. Not var. Beni eve kadar takip ediyor her gece. Ne yapacağımı bilemiyorum. Acaba bize de mi aynısı olacak? Oh man. Çok havalısın.
Ne vereyim abime?
Bana bir kahve, burger ve hot dog ver. Ne çok isteğim var abicim ya. Yani ve hepsinde ketçap olsun diyor. Acele et. Bulunmam gereken başka bir yer var. Atar gider yapma bak ağzına tükür. Neyse. Ee, hepsinden istiyor abicim. Önce bir kahveni yapıp verelim. Sen bir sakinleş abicim. Koyalım şöyle. Buradan ka- heh, kahve. Tamam. Kahve şeyinden alacağız. Bunu koyuyoruz. Ha, makine başlıyormuş kendi kendine. O olurken bir de senin burgerını da yapalım abicim. Ha, burgerın zaten hazır. Önceden senin için hazırlamıştım. Ketçaplı istiyordun değil mi? Nasıl yapıyoruz? Nasıl? E. Sık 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 sık. Bol malzeme. Bol, bol malzemus. Abicim kafana da sıkıyorum. Bak bol malzemus. Bol malzemus abicim bizim. Bizim müessesemiz bu abi. Bak duvarlara kadar bak. Bir dakika aklıma bir fikir geldi. Bunu görmediniz sayıyorum. Boş verin. Tamam atalım şunu. Al abicim öncelikle şunu. Sonra kahveni de verelim. Kahvede de ketçap istiyordur muhtemelen. Bekle. Kahvene de bir ketçap sıkalım. Dur. Gel.
Tamam. Bu da ketçaplı. Al abicim. Ketçaplı kahven hazır. Bir tane de hot dog istiyorsun ketçaplı tekrardan. Hot dog'umuzu da yapalım. Abicim benim tarif kitabına ihtiyacım yok ya. Ben tüm tarifleri, tarifleri biliyorum abicim. Sana da sıkalım. Bol malzememiz dediğim gibi. Bak tahtayı bile sana ikram edeceğim. Şunu kafana atmak isterdim ama şimdi onu geri alamam falan. Al abicim. Teşekkürler adamım. Sen en iyisisin. İyi bir iş çıkardın. Bekle. Ne oldu? Arkandaki kim? Abi arkamdan jumpscare yemek istemiyorum ya. Ama Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ha niye yalan söylüyorsun? Nereye gitti lan? Paramı ödemedi.
Paramı geri istiyorum.
Şerefsiz. Allah'ım ya. Ya burada işletme yapıyoruz. Paramı ödemiyor ya. Abi deminki adam geldi. Ryan Gosling'e benziyorsun sen de ya. Deminki adam geldi. Paramı ödemedi gitti ya. Yağmurun yağışını seviyorum. Bana ne abicim? Bir tane hot dog. İçinde ketçap ve hardal olacak. Ve soğuk soda lütfen dedi. İçinde ketçap ve marul olacak. Tamam. Önce bir sodanı vereyim abicim. Seninle bir sohbete girelim. Ben de bir tane alabilirdim ama olsun. Al sen iç abicim onu. Ee, bir de hot dog istiyordun değil mi sen? Tamam. Hot dog istiyorsun. Hot dog'umuz hazır zaten. Şunu masaya koyalım. Hot dog'u alalım. Pişmiş bunlar zaten. Ee, bir de bundan istiyorsun. Bunu da keseceğiz muhtemelen. Dur düşme. Bak bunu yere düşürmedim. Bak gördün mü? Güzel hizmet var bizde. Şu bıçağı al. Şunu da kes. Bıçağı sapladık masaya gene. Şunu koy. Bir de ketçap istiyorsun. Ketçap atıyorum çocuk adam. Attım. Gerçekten attım ketçabı. Bol malzeme, bol malzeme. Fazlasından atıyorum çocuk adam. Neyse yeter. Al abicim. Sana bir şey sorabilir miyim? Tabii. En son çalışanın ne olduğunu duyduktan sonra burada yalnız başına çalışmaktan korkmuyor musun? Dedi. Ona ne oldu? Bilmiyor musun? Hayır. O benim arkadaşımdı. Arkadaşınsa nasıl bu kadar sakinsin? Onlar onun çılgın olduğunu söylüyordu. Bir şeyler görmeye başlamıştı. Onu en son gördüğümde onun gözündeki korkuyu hissedebiliyordum. Biz de hiçbir şey demedik. Yani bunun karşılığında ne diyebiliriz ki? Hiç bilmediğimiz bir adam bize bunları anlatıyor. Her neyse gitmeliyim. Abim bana anlatıyorsun, anlatıyorsun, anlatıyorsun. Bana yüklüyorsun korkuyu. Sonra gitmeliyim diyorsun. Her neyse diyorsun. Neyse git hadi ya. Al ver paramı git. Benim için sadece para ön. Aa! Tüylerim diken diken oldu ya. Şuna bak. Göremiyorsunuz ama olsun. Senin ben. Gel abicim. Oğlum bunlar harbi Ryan Gosling'e benziyor. Ne bakıyorsun lan? Her yere nereye gidersem gideyim bakıyor bana.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Neyse. Karım beni terk etti. Bana ne? Yani acıyı söndürmesi için bir şeye ihtiyacım var. beş tane bira ver. Abi soğuk olanlardan. Abi beş tane birayı ne yapacaksın ya? Allah Allah. Bu gece saatinde bir de. Al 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 al. Dur şuradan fırlatamıyor muyum ya? Al abicim.
Al kırdım kırdım.
Lan kırdım. Boşa gitti ya neyse. Bir daha fırlatmamam gerektiğini öğrenmiş oldum. Kaç tane verdiğimi unuttum. üç tane verdim galiba. dört. Ve son olarak al abicim. Teşekkürler. Ne demek abi, dolabı açık bıraktım. Git artık ya. Görüşürüz dedi. Kapat şu dolabı. Parayı boş ver şimdilik. Al parayı. Aa mesaim bitti galiba. Saat ötüyor. Mesaiyi bitir, saat on iki oldu. Tamam. İkinci gün. Başlayalım.
O ikinci gördüğüm o kadar korkutmadı ama ilk gördüğüm çok gerdi beni. Bir daha görmek istemiyorum. Müşteri, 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 müşteri. Aa yine geldi. Lan paramı çalan adam. Şerefsiz, paramı ver. Bana bir tane hot dog ve soğuk bira ver. Hey yine sen. En son geldiğinde kaçmıştın ve ödememiştin. Eğer bana ödeme yapmazsan sana bir daha hiçbir şey servis etmem. Ustana servis yapmayı red mi ediyorsun? Sen kimsin lan benim ustam olacaksın? Sustuk. Çok büyük bir hata yaptın. Bunu ödeyeceksin. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir tane bıçağımı feda ettim. Umarım başka bıçağım vardır. Etrafta bıçak göremiyorum. Ha burada varmış, tamam. Üç tane daha bıçağım var. Üç tane daha fırlatabilirim. Şunu şuraya sapla. Sen kimsin? Sen de vardın demin. Galiba diyor ki timsahların dillerini dışarıya çıkaramadıklarını biliyor muydun diyor. Ve çiğneyemiyorlar da. Yani bu yüzden sindirimlerine yardımcı olması için taş yiyorlarmış. Yeni bir bilgi. Oyunlardan bilgi ediniyoruz. Devam. Yani çok gereksiz bir bilgiydi. Niye verdin bana bu bilgiyi ben çalışırken gece saatinde? Anlamadım ama teşekkür ederim. İki tane burger alabilir miyim? Bir tanesi marul, ketçap ve hardallı olacak. Bir tanesi peynirli, marullu ve ketçaplı olacak. Tamam. İki tane burger istedi. Hazırda burgerımız yok. Şunları şuradan çıkarıp... Lan ne oldu? Hehe, görmedim ki. <laughs> Görmedim, korkmadım. Şunları şuraya fırlat. Dur, şunları fırlat. Bunlar da hazırda dursun. Peynirleri de fırlat. Bunlar lazım bize. Yeter. Bu kadar şimdilik yeter. Burger çıkardım mı? Çıkardım, tamam. Burger kesmem gerekiyor. Beni korkutmaya çalıştı ama korkutamadı demin. Şapşik ya. Acaba bizi tehdit eden adam mı bir şeyler yapmaya çalışıyor? Şu burger ekmeklerini de şuraya hazır edelim. Taklaya geldi. Pişti bir tanesi. Şunu şöyle koy. Bu da pişti. Bunu da böyle koy. Ne istiyordun? Bir tanesi, bir tanesinde hepsinden olacak. Ee, bundan da sıkıyorum. Bundan da sıkıyorum. Al abicim. Bir tanesini al. E, diğeri ne olacak? Diğerinden olacaktı. Peynir. Bir tanesinde şey, hardal olmayacak. Tamam. Bunu direkt koyamıyor muyum? Ek, önce herhalde et koymam gerekiyor. Hardal olmayacak değil mi? Yanlış bilmiyorum. Tamam, bununla da sık bunu. Bol malzemuz. Al abicim. Peyniri unuttum. Abi onu bana geri ver, ben yapayım işte. Ya abi ya burada bir de peynirimiz vardı ya, neyse. Senin yüzünden bir tane daha pişirmek zorunda kalacağım ya. Bak bana ne açtırıyorsun bak. Elindekini verseydin ben ne güzel onu pişirecektim ya. Şerefsiz ya. Bundan sonra sana servis mervis yok, tamam mı? Bir daha gelme benim dükkanıma. Birazcık ucundan kesip vereceğim sana, gör. Bekle sen. Bekle sen. Ekmek nerede? Ekmek burada. Koy şunu şuraya. Ya hayır ya.
Pişmemiş girdi içine ya kendi kendine. Ben koymadım. Peyniri koy. Şunu koy. Bunu koy. Al. Eyvallah. İyi bir burger gibi kokuyor dedi. Aldık paramızı. Neyse gel müşteri gel. Gel vatandaş gel. Gel yeni müşteri hadi. Hadi gel abicim. Beni bekletme, bekleme yapma. Gel buraya. Gel yanıma. Yanına canım. Lan Barack Obama, IShowSpeed ve Kanye West geldi. Tamam, ne istiyorsun? Bira sosisli istiyorum. Ketçap ve hardal olsun dedi. Tamam. Yapalım abicim. Bira sosisli. Bir tane pişmiş sosisimiz varmış şansımıza. Şunu şuraya koyalım. Sosislini hazır edeyim abicim. Ketçap ve hardal istiyorsun. Al abicim. Sen bana şekil şukul yapanlardan değilsin. En azından al şunu. Bir de bira istiyorsun. Al şunu. Eyvallah. Dün araba kazasında ölen adamı duydun mu? Ne? Karısı onu başka bir adam için terk etmiş. Oğlum dünkü adam. Beş bira alan adam. Polis kanında alkol bulmuş. Umarım bundan dolayı suçlu bulunmam. İçme ve sürme. Kendine dikkat et. Abi sen de dikkat et. Abicim daha dün bira sattığımız adam ölmüş. Bu arada şunu açalım, pişirelim. Hazırda tutalım. Aç. Lan ne oluyor ya? Piş. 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 Dur bekle, siparişini alacağım. Şunları bir pişireyim abla. Şimdi bir şeyler anlatırsın falan. Süremden çalma benim. Şunlar pişti, dur. Al şunları. Al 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 al. Yakma yakma, al al al. Al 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 al. Hatırladınız mı o adamı? Yallah Türkiye'de çok kişi ünlü olup bir anda sönüyor ya. Gel ablacığım. Bir tane kahve. Evet, tüm gece çalışacağım. Bana ne abla? Allah Allah. Millet bana anı anlatmaya gelmiş buraya ya. Koy şunu şuraya. Buradan kahveyi de al. Koy şuraya. Tamam o olsun. Ey abla, ne haber? Buralarda mısınız? Bana bundan bahset. Şunları şuraya fırlat. Yere fırlatıyorum birazcık ama Allah affetsin ya. Dükkanımızın içine bakmazsanız seviniriz. Güzel servis yapıyoruz. Yerlerimiz her zaman temizdir. Temiz ayakkabıyla gireriz. Bunları da şuraya at ya. Uhu, gel top oynayalım abla. Al abla. Bunu sipariş etmedim biliyorum. Mal mısın? Sen bunu sipariş. Senin ben. Abi kahve bardağı nasıl kırıldı ya? Tövbe tövbe. Birileri bana oyun oynuyor ya. Şunu al. Al bunu göt. Bu çok hızlıydı. Teşekkür ederim. Bu yer hakkında çok garip şeyler duydum. Onlar doğru mu? Onları sen de gördün mü? Kimi? Boş ver. Ablacığım bir şey anlatıyorsan devamını da getir. Geç olmadan gitmem gerekiyor. Üstü kalsın. Tamam. En azından bahşiş verdin. Zaten bir tane kahvem patlamıştı. Gözünün önünde patladı. O nasıl oldu onu da anlamadım. Burada bir sürü malzememiz var. Bunlar bize üç yıl yeter. Yine bir tane müşteri istiyorum. Müşteri, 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 müşteri. Gel abi müşteri. Lan satayım, korkuttun lan. Peynirli bir burger ve soğuk bira istiyorum. Tamam, soğuk biranı getireyim abicim. Al abicim. Git abicim.
He, peynirli burger. Şunu şuraya koy. Pişirdiğimiz burgerlar vardı. Nereye gittiler? Abicim senin gözünün önünde yeni hazırlıyorum bak şimdi. Yani gözünün önünde bak, ekmeği de zaten yerden alıp koydum gördün yani. Güz-, en güzel hizmet bizde bak. Doğal hizmet bak. Ayaklarımızla basıyoruz. Doğal hizmet. Hint yemekleri. Alalım şunu şuradan. Koy şunu şuraya. Ne istiyordun abi? Peynirli istiyordun değil mi? Tamam. Peynirimiz nerede? Bak abi peyniri de bak masanın üstünde gördün mü? Hiç kirli değil. Attım şunu. Al abicim. Teşekkürler ne demek? Al bakalım dedi. Güvende kal dedi. Sen mi belirleyeceksin la? Al şu parayı. Bekliyoruz yeni müşterimizi. Müşteri. Yeni mi ışıklar ya? Aç şunu. Ah! Abi bir de kaza olduğuyla ilgili bir jumpscare yedik ya. Neyse yeni müşteri getir bana ya. Bu kadar korkutma beni. Ben jumpscare sevmiyorum ya. Aa, yine geldi bizimki. Ya pizza hakkında bir şaka duymak ister misin? Boş ver, çok peynirli. <laughs> Ne kadar komiksin lan sen. Bana bir kahve ver ve ketçaplı bir sosisli ver. Önce bir kahveni hazırlayalım abicim. Abicim geliyor. Bekle. Yerden aldım bu arada. Sorun olur mu? Olmaz diye düşünüyorum. Kahveni de alalım şuradan. Hop bidik, cup bidik, ve de bidik. Ne istiyordun başka? Ketçaplı hot dog. Tamam bunlar pişmiş zaten. Bak gördün mü abi bak. Biz samimi hizmet. Samimi hizmet veriyoruz. Şu pişmişlerden birini alıyoruz. Masanın üstündelerdi. Bir şey olmaz onlardan. Ketçap istiyordun değil mi? Tamam. Ketçabını da sıkalım. Rahatta kal. Suratını da biraz ketçap sıkalım. Al abi. Al abi. Git abi. Al şuradan kahveni de al. Taklaya gel. Teşekkürler ne demek. Al bakalım dedi. Bahşiş yok mu? Bahşiş. Yine bir günümüz bitti. Diğer günde görüşürüz. Gün üç. Kesin bugün çok şey olacak. Her zaman bu, bu tür oyunlarda üçüncü günde bir şeyler olur. Ama çok ağır şeyler olmasını istemiyorum ya. Aha yine aynı abla. Hala buradasın. Bu mesleği sevmiş olmalısın. Umarım iyi ödüyorlardır. Sana ne ablacığım, bana ne dediklerinden. Bir tane soda ve içinde her şey olan bir burger istiyorum. Tamam. Sen önce bir şuradan sodanı al ablacığım. Al ablacığım. İçinde her şey olan bir burger. Bekle. Önce bir burgerını pişirelim abla. Al şunu sen. Sonra burger ekmeğimiz var. Tamam, iyi güzel. Stokları bitirmemişiz. Dik pişen burger. Nasıl ama? Tam bir kitap başlığı. İçinde her şey olacak dedi. İçine her şeyi sıkalım. Tamam. Al bunu da. Bunu da sık. Tamam. Yani marul da koyalım. Tamam. Sosisli de koyalım içine. O koyulmuyormuş. Kahve sosu da koyalım. Tamam. Hatta bundan da koyalım. Başka koyacak bir şey kalmadı galiba. Peynir koyduk mu? Peynir koymamışız bak. Neredeyse unutuyorduk. Peynir yok mu burada? Peyniri dolaptan alalım.
Bak beni korkutma. Atlarım uçağa gelirim. Bıçak nerede? Bıçak yok. Ha, buradaymış, tamam. Tarih, tarif kitabına saplamışız. Nasıl sapladım ama falan. Ufak bir espri. Al ablacığım sen şunu. Teşekkür ederim. Ne demek ya? Her zaman hizmet bizde yani. Biliyorsun. Paranoyak mıyım? Ya da çok fazla korku filmi izliyorum. Ama birinin beni etrafta takip ettiğini hissediyorum. Oğlum demin çalışan adam da öyleydi bizden önceki. Çok garip insanlar var etrafta. Dikkat et. Biliyorum abla, benim müşterilerim zaten en garipleri. Yani gel burada çalış bir hafta gör yani. Telefon çalıyor bu arada. Merhaba. Seni görüyorum. O kim? Sustu. Neden arıyorsun? Gözlerin açık uyu. Kesin o deminki adam var ya ya, bizi tehdit eden. Sen kimsin? Hey adamım. İki bardak kahve alabilir miyim? Ve bir tane sosisli. İçinde marul ve hardal olacak. Tamam. Sosisli ekmeğimiz var mı? Varmış. Tamam. İyi tamam, bu pişmiş zaten. İki tane kahveni de hazırlayalım senin, bekle. Kahve bardağı burada bir tane varmış. Şunu koy. Başka kahve bardağı. Hı. Hot doglar nasıl olacaktı? Tamam. Bir tane bundan kesmemiz gerekiyor. Keselim. Kes lan. Oğlum masayı da dağıttık ya. Tamam, bundan olacak. Bir de ketçap mı olacak? Hardal olacakmış. Tamam. Önce sen şunu al abicim. Sonra kahveni al. Kahvenin üstüne takılan şey ha, burada. Al şunu. Al abicim. İki tane kahve istiyordun değil mi? Dur, diğer kahve kabı yere atmıştık. Sen de şöyle gel. Kahve şeyinden koyalım. Dökelim. Şuradan kahvenin üstüne şunu koyalım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hızlı ol. Koy şunu. Al şunu. Ver parayı, al karıyı. Kelebeklerin kan içmesinde bir seçenek olduğunu biliyor muydun? Harbi öyle miymiş lan? Onları her zaman çılgın bulmuşumdur. Ben de sizi çılgın buluyorum. Al bakalım dedi. Abi nereden veriyorsun o parayı ya? Tövbe tövbe. Neyse hadi. Yeni müşteri gel. Yeni müşteri. Müşteri. Ya yine mi ışıklar gitti ya? Abicim buranın elektrik sağlayıcısı kim ya? Aha birisi geldi. Kimse yok. Aa! Abi hepsinden korktum jumpscare'ların ya. Bu sefer içeri daldı. Harbi korkutucuydu. Hadi gel abicim sipariş. Gel abicim. Gelsene. Heh tamam. Merhaba. İki tane sosisli. İçerisinde hardal ve marul olacak. Tamam. İki tane istiyor. İki tane hazırımız var zaten. Şöyle yerden alalım. Önce sosisliyi koyalım. Hızlı çalışalım. Hardalı koyalım. Çok hızlıyım. Yani şunu da koyalım. Hop al. İkincisi nerede? İkincisinde hop. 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 Hardal. Hop. Marul nerede? Marul yerde, tamam. Oo bak rap yaptım ha. Al bakalım şunu da. Teşekkürler. Ne demek ya? Çok hızlı çalışırım. Polis onun ölü bedenini buldu bu arada. Burada çalışan adamın. Oha harbi mi? Arkadaşım. Rapor onun elli kere bıçaklandığını söylüyor.
Onun ölü bedeni yakınlardaki parkta çalıların arasında bulundu. Yağmurda çürüyordu. Ona olan şeyleri hak etmiyordu. Kimse hak etmez. Yani garipmiş. Kendine dikkat et gibi bir şey dedi. Alalım paramızı. Sipariş getir abicim bana ya. Sipariş getir. Sipariş gel abicim. Bu arada hala üçüncü günde miyiz? Hala bir şey olmadı ama eminim bir şey olacak ya. Lan oğlum kadın gelme bir yer. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Aman tanrım. Onları sen de mi gördün? Görmedin mi yoksa? Ne hakkında konuşuyorsun? Yüzündeki korkuyu görebiliyorum. Bu mesleği bırakmalısın. Buna değmez. Bana bir bira ver. Belki sen de alabilirsin. Alalım, karşılıklı içelim. Abi yüzümüzdeki korkuyu hissetti. Şuraya bırakalım. Bir tane de sana vereyim ablacığım. Karşılıklı içelim. Al. Teşekkürler. Ve unutma. Bunda yalnız değilsin. Onları bazen ben de görebiliyorum. Güvende kal. Paramı ver, gerisi boş. Dur bira içeyim bir tane. İçemiyor mu ya? Bak şimdi. I am the... Olmadı neyse. Müşteri, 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 müşteri. Para kazanmam lazım müşteri. Niye burada sürekli yağmur yağıyor? Nasıl bir ülkedeyiz? Nasıl bir şehirdeyiz? Ha yine al geldi abimiz. Sana iyisinden bir tane daha var. Sosisli karısıyla neden evlenmiştir? Niye? Çünkü onun çörekleri vardır. İngilizce bir şaka muhtemelen, o yüzden anlamadım. Anlayanlar yorumlara yazsın. Bana sadece bira ver. Abi sadece bira istedin sandım ben de ya. Ve peynirli bir burger. Tamam, bira verelim sana. Al abicim. Al bira abi. Ha, bir de burgerını da verelim. Nerede burger var mı? Açılmış yokmuş ama kendimiz açabiliriz. Takla attılar. Ananız. Ya abi yapma ya. Korkutmayın artık beni ya. Peynirli istiyordun değil mi? Al. Cheers. Alalım parayı. Paramı verin bana. Yine elektrik gitti. Bu sefer kesin bir şey olacak. Olmazsa beni gö... Bismillahirrahmanirrahim. Müşteri hemen geldi. Bir kutu var. Bu ne oğlum? Kimse yok. Bıçak. Açalım. Mecbur oyun bizi buna itiyor. Açacağım. Bomba çıktı. Öldük. Garip bir oyundu ama gerçekten beni korkutabildi. Bu tür oyun önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. iki yüz elli like bekliyorum bu arada bu videoya. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.